Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ama ne oynayalım onu yorumlar kısmına yazınız. Ee, yorumlar kısmına yazın. Yani oynayabiliriz aslında ama pek oynamak istemeyen olabilir yani. O yüzden bana şuradan istek atabilirsiniz. Zaten e, sağ üstte görüyorsunuz benim ismimi. Oradan bana istek atabilirsiniz direkt. İstek attıktan sonra beraber oynayabiliriz. Ben buradan bakıyorum. Şöyle göstereyim. Şurada friendler var. Oradan gösteriyor. Yani buradan kabul ediyorum ben. Şöyle göstereyim. Şu an bir arkadaşım var zaten. Şu an eski e, istek yok. Atarsanız kabul ederim. Ben burada bekliyorum.